Niloya derler adıma.
Eli, eli.
Oynayalım doya doya. Oynayalım
Misafir Mete.
Güle güle Fatoş Hanım. Niloya, bugün bana çok yardımcı oldun. Bu kurdeleyi hak ettin.
Ne yapayım?
Niloya! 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 Mete, annenler Niloya! Nasılsın Mete, iyi misin?
Ah, kırmızı arabamı kaybettim yine.
Vah vah! Ne yapayım? Nasılsın Elif, iyi misin?
İyiyim Niloya, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Vah vah vah! Nasılsın, iyi misin? Daha Nasılsın?
Çocuklar!
Ben iyiyim, sen nasılsın? Daha daha nasılsın? Nasılsın, iyi misin? Anne?
Niloya.
Evlatlıksın.
Bunu ben zaten biliyordum ki.
Elif, neler yapıyorsun görüşmeyeli?
Ne yapayım? Bütün gün yastıkla oynuyorum.
Senin oyunların nasıl gidiyor Mete?
Sen de yastıkla oyna.
Şimdi görürsün sen.
Sildik süpürdük her yeri tertemiz.
Çocuklar!
Şey anneciğim, misafirlerimiz oyunları çok seviyor da. Ben de biraz oyun ikram edeyim dedim.
Misafirleri güzel ağırlamak çok önemli.
Anne!
Size meyve suyu ve pasta getirdim.
Ne yapayım? Biz artık gidelim.